Merhaba sevgili gençler, 3. sınıf hayat bilgisi dersimizin 34 ve 35. sayfalarındaki soruları beraber cevaplandıracağız. Ama önce arkadaşlar bu videomuzun altında 3. sınıfların diğer kitaplarının çözümleri de var. Bütün kitaplarınızın her sayfasının çözümü var. Videonun altındaki açıklama kısmına gidin. Orada daha fazla yazan yer var ya, oraya tıklayın, karşınıza çıkacak. Abone olun, WhatsApp gruplarında paylaşın, güzel yorumlarınızı yapın. Videomuzu beğenmeyi de unutmayın ki arkadaşlar en fazla beğenen sınıfın tüm kitap çözümlerini yapıyoruz. Evet, WhatsApp'ta paylaşmayı unutmayın dedik. Şimdi birinci soru ne diyor? İleride hangi mesleği yapmak isterdiniz ve neden? Şöyle, ben öğretmen olmak isterdim. Çünkü çocuklarla ilgilenen öğretmenleri görünce ben de onlar gibi olmak istediğimi anladım. Bir şeyler öğretince çok mutlu olurum. Evet, öğretmenler böyle değil mi? Çocukları seviyor, gençleri seviyorlar. Bir şey öğrettikçe mutlu oluyorlar. Çocuklar teneffüslerde, ders aralarında bıcır bıcır etraflarında dolaşıyorlar. Öğretmenim, öğretmenim diyorlar. O kadar güzel ki. Ben de çok mutlu oluyorum onları öyle görünce. Şimdi bu böyle. Siz durdurup yazın. Ben bir sonraki soruya geçeyim arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz bakalım neymiş? Evet. Seçmek istediğiniz mesleğin özellikleri nelerdir? Araştırınız. Tabii ki öğretmenlik seçmek istediğim için dedik. İki nokta alt alta koyduk. Önce öğretmen sabırlı olmalı. Evet, birinci özelliği sabırlı olmalı. Gençleri ve çocukları sevmeli, ikinci özellik. Araştırmayı sevmeli, üçüncü özellik. Yeni şeyler öğrenmeyi sevmeli, dördüncü özellik. Öğretmekten zevk almalı, beşinci özellik. Öğrencilere model olacak şekilde davranmalı, altı. Güler yüzlü olmalı, yedi. İşte böyle bir öğretmen hem mesleğini çok iyi yapar, mutlu olur, hem de öğrencilerine çok iyi öğretir ve mutlu eder. Evet, seçmek istediğim mesleğin özellikleri bunlar. Ben de öğretmenliği bunun için seçtim zaten arkadaşlar. Sabırlı, öğrencileri seven, araştırmayı seven, öğretmekten zevk alan, model olmak için elinde geleni yapan, elimde geldiği kadar güler yüzlü olmaya çalışmak, işte öğretmen olmak istememin nedenleri bunlardı. Siz de olmak istiyorsanız videomuzu beğenin. Bir sonraki sayfaya beraber geçelim. Bir sonraki sayfa bunun altında olacak. Evet gençler, 35. sayfaya geldik. Hayat Bilgisi ders kitabımızın. Ve etkinlik zamanı arkadaşlar. Şimdi 34'ü yaptık. 35'te etkinliğimiz var. Aşağıdaki görsellerde verilen mesleklerin özelliklerini araştırarak altlarına yazınız. Bu birinci meslek ne yapıyor? Burada fırıncı, bu terzi. Bakalım. Araştırıp ne özellik yazmışız? Meslek fırıncılık. Görevleri ekmek pişirmektir. Bazen de fırına götürülen yemekleri, börekleri de fırına atıp pişirirler. Fırıncılar Bazen de börek, poğaça, simit gibi şeyleri pişirirler. Bu mesleği yapanlar sıcağa dayanıklı ve temiz olmalıdır. Evet, sıcağa dayanamazsa fırına giremez, temiz olmazsa etrafa hep mikrop bulaştırır. Biz de o mikropları yeriz değil mi? Evet, mesleğin özellikleri bu. Şimdi terzilik, meslek terziliktir. Ne yapıyormuş bakalım? Terzi kendisine verilen kumaşlardan yeni elbiseler yapar ya da insanların götürdüğü eski yırtılmış elbiseleri tamir eder değil mi? Elbiselerimizi tamir eder ya da kendisine götürülen kumaşlardan yeni elbise yapar. Bakalım sırada ne varmış? Ders hayat bilgisi diyen öğretmendir. Evet, meslek öğretmenliktir. Okula gelen öğrencilere kitaplardaki bilgileri öğretir. Öğretmen güler yüzlü, sabırlı, araştırmacı ve model olmalıdır değil mi? Bunlar önemli. Güler yüzlü, sabırlı, araştırmacı. Yani sürekli yeni şeyler araştırıp öğrenmelidir öğretmen ki öğrencilerini iyi eğitsin. Son görselimiz diş doktoru. Meslek diş doktorluğu. Ne yapıyormuş bu? Diş doktoru insanların ağrıyan, çürüyen dişlerini tedavi eder. Diş doktoru hijyenik ve sabırlı olmalı. Evet, diş doktoru da temiz olmalı ve sabırlı olmalı. Çürüyer de yazmışız. Çürüyen olacak. Yer olmaz ya. Ha, çürüyenmiş de kapatmış bu ya. Evet, hijyenik ve sabırlı olmalı. Çürüyen dişleri ne yapar? Tedavi eder. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 35. sayfamız da bitti. Bir sonraki videoda buluşalım mı? Buluşalım. O halde WhatsApp gruplarında paylaşın. Videomuzu beğenin, yorum yazın arkadaşlar ve hala olmadıysanız abone de olun. Hoşça kalın.